yirmi sekiz yaşındaki Ecem Sultan Çamlı çok başarılı bir mühendisti. Her sabah olduğu gibi yine skuterını çalıştırdı ve İstanbul Pendik'teki iş yerinin yolunu tuttu. Ancak ne acı ki korkunç bir kazanın kurbanı oldu.
Hayatının baharında gencecik bir mühendisti. Hedefleri, hayalleri vardı. Geçirdiği o feci kaza sonu oldu. yirmi sekiz yaşındaki Ecem Sultan Çamlı iki bin yirmi üç yılında Balıkesir Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Başarılı mühendis birçok projeye imza attı. Genç kadın bu sabah Pendik'teki iş yerine gidiyordu. Trafiğe takılmamak için her zaman kullandığı skuterına bindi. Seyir halindeydi.
yirmi sekiz yaşındaki Ecem Sultan Çamlı işte bu yoldan skuterla ilerliyordu. İddiaya göre arkadan hızla gelen tır skuterla arasındaki mesafeyi kapattı ve Ecem Sultan Çamlı önce yüz elli metre sürüklendi, ardından tırın altında kaldı.
Kız kendini atsa atabilirdi. O anda panik yaptı işte, altına girdi.
İddia o ki yirmi dört yaşındaki tır sürücüsü Hasan Furkan Çolak kırmızı ışığa yakalanmamak için hız yapmıştı. Kural tanımazlığı faciayı beraberinde getirdi.
Kırmızı yanana kadar sıra geçeyim dedi. Yani sırada altmış yetmiş vardı. Bak burada bayağı trafik oluyor lamba yandığı zaman.
Kaza sonrası iddiaya göre yirmi dört yaşındaki tır sürücüsü olay yerinde uzun bir süre durdu ve verdiği ilk ifadeye göre skuturu görmediğini, kaldırımda yürüyen yayaların uyarısıyla durduğunu söyledi.
Sürücü iki, iki saat fazla kaldı burada. Genç de çocuktu.
İddiaya göre Ecem Sultan Çamlı bu yoldan skuterla ilk kez geçmiyordu. Çünkü çalıştığı iş yeri buraya çok yakındı ve skuterla her sabah bu yoldan geçerek işe gidiyordu.
Ben iki aydan beri görüyordum, buradan gidiyordu. İş yeri karşı olduğundan hep buradan geçiyordu.
Hastaneye kaldırılan genç mühendis hayatını kaybetti. beş ay önce ise sosyal medya hesabından artık sol şeridi boş bırakın notuyla skuterını paylaştığı ortaya çıktı. Korkunç kazaya kurban giden genç kadının düzenlenen her Teknofest'e katıldığı ortaya çıktı. Hayali bir şirket kurmaktı. Hatta şirketinden önce arkadaşlarıyla kurduğu Bilim ve Teknoloji Derneği'nin sevincini sosyal medya hesabından duyurmuştu. Genç kızın ex hesabından kendim hariç herkesi mutlu ettim bu hayatta, bana ne zaman sıra gelecek diyerek yaptığı bu paylaşımsa yürekleri dağladı.